Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün 3 ay önce atmış olduğumuz 5-8-13 hareketli ortalama stratejisinin tarama kısmını sizlerle paylaşacağım. Bu videoda 5-8-13 hareketli ortalama stratejisini anlatmıştım. Gelen yorumlara göre şöyle bir izlenime kapıldım. Gerçekten herkes 5-8-13 hareketli ortalama stratejisini kullanıyormuş. Yani herkesten kastım %60 %70 kullanan varmış. Ve bundan çok memnunlar. Zaten yorumları okursanız göreceksiniz bunu. Bugün bu 5-8-13 taramasına, yani 5-8-13 hareketli ortalama stratejisi taramasına takılan hisse senetlerini filtreleme yaparak nasıl bulabiliriz? Sizlerle onu paylaşacağım. Bu arada bu videonun sizin için daha efektif olması için bu videoyu da önce izleyip sonra bu videoyu izlerseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü anlattığım şeyler genel olarak kümülatif şekilde ilerliyor. Yani siz bu 5-8-13 hareketli ortalama stratejisinin mantığını anlarsanız gelip burada tarama mantığının da neye göre yapıldığını anlarsınız sevgili arkadaşlarım. Ayrıca son günlerde şu eski hisse takipçisine nasıl girilir tarzı bir video çekmiştim. Buna da gelip bakabilirsiniz. Eski tarama videoları boşa düştü çünkü bir noktada. Çünkü size şu şekilde göstereyim. Mesela ben şurada tavan olacak hisseyi bulmak adlı bir video çekmiştim. Onun dışında bakıyorum tekrardan düşeni kıran tavanı bulmak şeklinde bir video çekmiştim. Veya temeli tekniği güçlü hisseler diye bir video çekmiştim. Bunlar tamamen TradingView'in eski tarama sistemine uygundu. Emin olun ben bunun yeni tarama sistemine uygun olan videolarını da çekeceğim. Ama bu eskiye uygun oldukları için bu eski takipçiye nasıl girilmesi gerektiğini öğrenmeniz lazım. O yüzden son videoyu da izleyebilirsiniz. Ve son olarak çok lafı uzatmadan sizden bir ricam var arkadaşlar. Lütfen kanala abone olursanız bildirimler kısmını açın. Çünkü burada paylaştığımız şeyler ilk önce sizin sayfanıza düşsün. Bazen görmüyorsunuz, es geçiyorsunuz. Yani tabii ki canınız sağ olsun ama bildirimleri açarsanız da benim için güzel olur, sevinirim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle TradingView'e geliyoruz. Şöyle karanlık tarafa hoş geldiniz diye. Geldik. Ürünler kısmına giriyoruz arkadaşlarım. Takipçi kısmına giriyoruz. Hisseler kısmını seçiyoruz. Şöyle hisse takipçisine girdim. Şimdi hisse takipçisi şu şekilde arkadaşlarım. Size 551 tane hisse senedini gösteriyor. Burada bu artık yeni versiyona alışmamız gerekiyor. Bu ve eski tarama sistemlerini bu yeni versiyona göre uyarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hayat çok dinamik şekilde ilerliyor. Biz de buna ayak uydurmalıyız. Eski eskide kaldı. Eski takipçi eskide kaldı. Artık bu yeni hisse takipçisi 2.0'da güzel tarama sistemleri çıkaracağız. Şimdi arkadaşlarım buradan geliyoruz. Bu arada size bunun nasıl kaydedileceğini de göstereceğim. Şöyle 5, 8, 13 EMA'ya girdik. Burada arkadaşlarım Eğer az önce bahsettiğim 5-8-13 tarama videosunu izlerseniz, yani tarama videosundan kastım strateji videosunu izlerseniz sizin için daha anlamlı olur. Burada şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlarım. 5 günlük normalde biliyorsunuz bu bizim tarama sistemimiz 5 günlük EMA, 8 günlük EMA ve 13 günlük EMA üzerinden ilerliyor. Bu EMA da bu arada üstel hareketli ortalama. Bunu da nasıl ekliyorsunuz? Size şu an hemen göstereyim. Burada giriyorsunuz. Şöyle teknikler kısmında giriyorsunuz. Şöyle şu kısımda üstel hareketli ortalama var. Gördüğünüz gibi ekleniyor. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle EMA'ları ekliyoruz arkadaşlar. Burada şeyler var. Böyle farklı işte büyük fiyat, işte %0'dan %20'ye gibi. Buradan manuel kuruluma giriyorsunuz. EMA'yı bu şekilde ayarlıyorsunuz. Mesela şurada görüldüğü gibi 5 küçüktür 13'ü ayarlamak için size hemen bir örnek göstereyim. Hiç bilmeyenler için özellikle anlatıyorum arkadaşlar. Benim videolarım her zaman hiç bu konuda sıfır olan bir insanın anlayabileceği şekildedir. O yüzden size en temelden anlatıyorum. Şöyle mesela şu EMA 5 küçüktür EMA 13'ü nasıl sağlıyoruz? Şöyle EMA 5'i seçiyoruz arkadaşlar. Bir günlük küçüktür diyoruz mesela. EMA yine buradan geliyoruz. EMA'yı seçiyoruz. Şuradan bu sefer 13 seçiyoruz. Bunu uygula dediğimiz zaman gördüğünüz gibi ikisi aynı oldu arkadaşlar. Buradaki ve buradaki aynı oldu. Çok gereksiz olduğu için şimdi bunu sıfırlamam gerekecek ama sıfırlamıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi birbirinin üzerine binse de bir şey değiştirmiyor. Burada EMA 5 günlüğümüz EMA 13 günlüğümüzden küçük olmalı. Biraz sonra grafiğe geçtiğimiz zaman size mantığını anlatacağım. EMA 5 günlüğümüz ise EMA 8 günlüğümüzden fazla olmalı. Bu biraz fazla oldu. Bunu az önce göstermek için size şey yaptım. Yani şu şekilde olmalı. Ben bu çıkan hisselerin katılım endeksine, yani işte helal haram olayına takıldığım için burada BIST katılım tüm şeklinde ayarladım. Siz bunu sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman gördüğünüz gibi 97 tane hisse senedi kalıyor. Bu şekilde bu stratejiye uygun hisseleri bulabilirsiniz. Şimdi peki diyeceksiniz ki ya Caner, evet sen iyi hoş bu stratejinin taramasını bizle paylaşıyorsun da şimdi mesela sen paylaşmışsın 97 tane hisse senedi çıkmış. Az önce de işte katılım endeksi olduğu zaman 52 tane hisse senedi çıkmıştı. Bu biraz fazla değil mi? Yani biz buradan nasıl ayıklayacağız? Arkadaşlar şöyle, borsa bayramdan önce, yani son iki günü kastetmiyorum, ciddi bir düşüşe uğradı. Bu düşüşten sonra son iki gündür de gerçekten çok güzel yükseliyor. O yüzden dipten dönüşler olduğu için çoğu hisse senedi bu stratejiye uygun bir hale geldi. Yani bu EMA 5 küçüktür EMA 13, EMA 5 büyüktür EMA 8 stratejisine uygun hale geldi. Ama Bakacaksınız mesela ileride borsa her zaman bu kadar yükselmiyor. Bu stratejiyi uygulayacaksınız. Mesela 5 tane çıkacak. Bazen 10 tane çıkacak. Belki bazen hiç çıkmayacak bu stratejiye uygun. O yüzden şu an buradaki sayının çokluğuna takılmayın. Bu son 2 gündür ciddi bir yükseliş olduğu için, hisseler dipten döndüğü için böyle. Şimdi ne kastettiğimi anlayacaksınız arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi ben yine şey yapayım. Şöyle geleyim. Buradan katılım tümü seçeyim. Burada peki biz bu stratejimizi nasıl kaydedebiliriz? Mesela hiç farklı bir strateji yapayım arkadaşlarım. Şöyle varsayılan ekrana değişiklikleri sakla diyerek varsayılan ekrana geri dönüyorum. Mesela ben ne yapmak istiyorum? Şöyle giriyorum. Tekniklere giriyorum. Şöyle EMA'yı seçelim mesela. Kaydetmeyi size göstereyim arkadaşlar. Şu üstel hareketli ortalamaya giriyorum. EMA. Peki benim buradaki ön koşulum ne olsun? EMA 200, EMA 200 büyüktür fiyat olsun. Bu benim için bir noktada dipte olan hisseleri bir nebze gösteriyor. Uygulaya bastığım zaman gördüğünüz gibi 77 tane hisse senedi çıktı. Buradaki 77 tane hisse senedinin çıkma sebebi EMA 200 günlük hareketli ortalamanın fiyat barının üstünde olması arkadaşlarım. Bu stratejiyi nasıl kaydediyoruz? Kaydede basıyoruz. Burada isimsiz ekran oluyor mesela. Buraya şey yazıyorum. EMA 200 stratejisi yazıyorum. EMA 200 yazdım. Oluştura bastığım zaman kaydediyor. Bu EMA 200'ü gelip burada görebiliyorsunuz. Mesela 5, 8, 13'e geçtim. EMA 200'e geçtim. Şimdi bu kaydetmeyi size gösterdiğime göre 5, 8, 13 stratejisine geri dönelim. Burada mesela bir hisse senedi seçelim. Verus'u seçeyim. Şöyle şuradan çıkalım. Böyle geldik. Verus'u seçtim arkadaşlar. Şöyle Verus'a baktığım zaman bu stratejiyi nasıl kullanabiliriz size göstereceğim. Mesela şu Priv Boss 4 EMA diye bir indikatör var arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Şöyle girdilerine 5, 8, 13 kullandım. 55'i kullanmıyorum. O yüzden şu 55 ben de kapalı arkadaşlarım. Puntolarını büyüttüm. Yani şurada bu manuel olarak küçük geliyor, ince geliyor. Ben onu 3. kademe kalınlığa çektim. Onun dışında kendim anlayacağım şekilde sıraladım. Renklerini ayarladım. Tamama bastım. Şimdi arkadaşlarım şu sarı olan 5 günlük üstel hareketli ortalama, kırmızı olan 8 günlük üstel hareketli ortalama, siyah olan ise 13 günlük üstel hareketli ortalama. Şimdi orada da anlatmıştım. Burada da anlatayım. 5 günlük üstel hareketli ortalama 8 günlük ve 13 günlük üstel hareketli ortalamaya yukarı yönlü kestiği zaman bu bizim için kısa vadede bir trendtir. O yüzden biz bu stratejiyi kullanarak kısa vadeli trendleri bulabiliriz. Peki bu kısa vadeli trendlerin bize kazandıracağı marj kaçtır? Belki %10'dur arkadaşlarım, belki %50'dir, belki %60'tır. Bu tamamen hisse senedinden hisse senedine değişir. Mesela örnek olarak baktığımız zaman şurada gördüğünüz üzere sarı iki üstte hareketli ortalamayı hem 8 günlüğü hem 13 günlüğü yukarı kesmiş. Yani 5 günlük EMA 8 günlük ve 13 günlük EMA'nın üzerinde. Geliyoruz buradan mesela yukarı yönlü baktığımız zaman 34 günde %52 kazandırmış arkadaşlarım. İşte bu strateji böyle bir aylık, 2 aylık sürede paranızı işte 1000 liranız varsa bunu 1500 liraya, 10.000 liranız varsa işte bunu 15.000 liraya, 100.000 liranız varsa bunu 150.000 liraya çıkarıyor. Eğer bu hisse senedinden mesela bu stratejiyi uygulasaydınız 34 günde %50 bir kar elde edecektiniz. Peki benim az önce size verdiğim tarama ne şekilde oluyor arkadaşlar? Şöyle, o taramanın mantığı ne? Ben şimdi diyorum ki şimdi burada gördüğünüz gibi sarı yani 5 günlük EMA hepsinin üzerinde. Ama bu bana şunu söylüyor. Neyi söylüyor? Diyor ki ya siz zaten bu taramayla bunu kullandığınız zaman şuralarda şuralarda fark ediyorsunuz. Peki ben bunu önceden nasıl bulabilirim? Önceden şu şekilde bulabilirim. Benim bu noktadaki ön koşulum şu. Gördüğünüz gibi sarı yani 5 günlük EMA 8 günlük EMA'nın üzerinde. Peki 13 günlüğünde altında. Yani sarı 2 EMA'nın ortasında. Bu ne demek arkadaşlar? Bu trendin başlangıcı demek. Yani bu benim size verdiğim tarama ile trendin başlangıcında yakalıyorsunuz. Mesela şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi güzel bir trend başlamış. Şu noktaya baktığınız zaman benim şu çizdiğim noktalara bakın arkadaşlar. Bu noktada gördüğünüz üzere sarı iki tane üstel hareketli ortalamanın arasında. Yani size verdiğim strateji şeklinde. Siz geleceksiniz. Tek tek hisse senetlerini buradan kontrol edeceksiniz gerekiyorsa. Ki tabii ki o zaman çok fazla hisse senedi olmayacak. Mesela bir sefer çok fazla oldu. O zaman 4 tane olacak, 5 tane olacak. Hemen işleme girmeyeceksiniz arkadaşlar. Kendinizi garantiye almak için bu sarının iki üstel hareketli ortalamayı yani 5 günlük hareketli ortalamanın 8 ve 13 günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmesini bekleyeceksiniz. Bu sizin ön koşulunuz arkadaşlarım. Sadece burada biz buna uygun hisse senetlerini buluyoruz. Ama bu şu demek değil. Bu taramada çıkan her hisse böyle uçacak kaçacak değil. Ne olabilir arkadaşlarım? Bu sarı iki üstel hareketli ortalamanın arasına girebilir. Sonra tekrar aşağı yönlü gidebilir. O yüzden size tavsiyem kendinizi garantiye almak istiyorsanız sarının 2 günlük yani iki farklı EMA'yı 8 ve 13'lük EMA'yı yukarı yönlü kesmesini bekleyin. Yani siz hisseyi şuradan takip etmeye başlayın ama hisseyi şuralarda girin. Stopunuzda mesela ne yaparsınız? Gelirsiniz şu sarı yani 5 günlük EMA 8 ve 13 günlük EMA yukarı kestiğinde alıma girersiniz. Burada bir noktayı da stop loss olarak belirlersiniz. Kendinize göre işte ne kadarlık bir kaybı tolere edebilirsiniz. Burada kayıp olarak belirleyebilirsiniz. Zincir emir verirsiniz arkadaşlarım. Kullandığınız borsa uygulamaları veya aracı kurumlar üzerinden. Ona göre zarar kes yaparsanız bu şekilde ne zarar edersiniz? Kar ettiğiniz zaman ise gördüğünüz gibi %30, %50, %40'lık kar elde edebilirsiniz. Çok EMA isimlerini kullandım. Umarım kafanız karışmamıştır. Peki son olarak şunu söyleyeyim. Bu stratejideki ana amaç ne? Bu stratejideki ana amaç, tekrar söyleyeyim. Sizin bu stratejiye uygun olan hisseleri iş işten geçtikten sonra bulmanız değil, ta en başta bulmanız. Ve şunu da size ek olarak söyleyeyim arkadaşlarım. Yani ben borsa hayatım boyunca Takip etmediğim hisselere girdiğim zaman çok yanıldım. O yüzden siz bir hisse senedi alacaksanız önce bir hafta iki hafta o hisse senedini takip edin. O hisse senedinde işler nasıl yürüyor? Mesela bazı hisse senetleri vardır. Bu 5-8-13 stratejisine çok uygundur. Neden çok uygundur? Gördüğünüz gibi arkadaşlarım harmonik hareketler yapar. Yani şuradan başlamış mesela şuraya kadar yükselmiş. Şuradan başlamış şuraya kadar yükselmiş. Ama bazı hisse senetleri de var arkadaşlarım. Şöyle çizebilirsem çizeyim. Şuradan size örnek göstermeye çalışayım. Mesela şu şekilde düşünün. Bazı hisse senetleri var. Şöyle bir yukarı gidiyor, bir aşağı gidiyor ve bu aşağı gidiş yukarı gidiş arasındaki marjlar fazla. Yani mesela şöyle olsun. Şuradan şuraya kadar %40 veriyor. Şuradan şuraya kadar %70 veriyor. Ama bazı hisse senetleri de var arkadaşlarım. Böyle şuradan geliyor. Şunu silelim. Tekrar örnek göstermek açısından. Bir saniye. Bazı hisse senetleri de var arkadaşlarım. Şöyle örnek göstereyim. Şu şekilde düşük marjlar veriyor ve siz en tepeden yakalandığınız zaman mesela aşağı kadar bir anda götürebiliyor. O yüzden hisseleri alırken bir iki hafta bir hafta öncesinden takibe alın o hisseyi. O hissede işler nasıl yürüyor onu da bir göz gezdirin derim. Videomuz bugünlük bu kadardı. Tarama videosunu attım. Yeni strateji videoları, yeni tarama videoları da gelecek arkadaşlarım. O yüzden kanalın bildirim kısmını açarsanız bu videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Zaten abone olma kısmını söylemiyorum. Bu arada kanalın üyelik kısmını tekrardan aktif etme kararı aldım arkadaşlar. Oradan da girip üye olabilirsiniz. Belki ileride oraya yönelik de çalışmalar yapabiliriz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlarım. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diyorum. İyi günler.